Şişli Belediye Başkanımız Emrah Şahan'la, Beylikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Çalık'la, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'la görüştüm. Ayşe Barım'la görüştüm, Ümit Hoca'yla görüştüm ve Ekrem İmamoğlu Başkanımızla görüştüm. Ekrem Başkanımızla uzun bir görüşme yaptık. Heyecanını, enerjisini gördüm. Heyecanının ve enerjisinin yüksek olduğunu gördüm. Ondan dolayı da mutlu oldum. Tabii kolay bir yer değil, psikolojik bir hadise. Tabii son toplantısında Erzincan'da olması, Erzincan'da bulunması ve Erzincan'daki toplantıyı değerlendirdi. Dedi ki son toplantımızı orada yaptık, kısmet oldu. Ben dedim inşallah en kısa zamanda tekrar sizi Erzincan'da da ağırlarız. O toplantıdan çok keyif almıştı. Son derece mutlu olmuştu. Tabii cumartesi günü yapılacak olan Maltepe mitingini bu yüzyılın en büyük bir toplantısı olarak görmek istiyor. Bütün yurttaşlarımızı hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden anneanneleri, babaanneleri, büyük babaları, dedeleri, çocukları, herkesi Maltepe'ye bekliyor. Maltepe mitinginin son derece coşkulu olmasını önemsiyor. Bir de bütün İstanbullulardan ve bütün Türkiye'den de şöyle bir dileği oldu. Bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü ve bayram süresi içerisinde Saraçhane'de bir bayramlaşmayı, ben oradaymışım gibi bu bayramlaşmayı dedi lütfen yapmanızı arzu ediyorum. Bütün İstanbulluları bayram süresi içerisinde Saraçhane'ye bekliyor. Özellikle çocuklar için dedi çok büyük sürprizlerimiz var. Bu son 7 günün yıldızı gençler, üniversite gençleri. Üniversite gençleri büyük bir mücadele verdi ve üniversite gençlerinin verdiği mücadele Ekrem Başkanı ve hepimizi olağanüstü mutlu etti. Gençleri bayram süresi içerisinde Saraçhane'ye bekliyor. Aynı zamanda da gençlerin cumartesi günü Maltepe'de bir tarih yazmalarını önemli ve büyük bir mutlulukla izlemek istiyor. Televizyonlar izliyor. Şeyi son derece yüksek. Benim için bir çalışma ofisi gibi değerlendiriyorum dedi Silivri'yi. Ve tabii özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in vermiş olduğu mücadeleden gurur duyuyor. Ve bu verilen mücadelede binlerce yurttaşımız adına son derece mutlu ve son derece enerji dolu gördüm. Tabii arzu ediyoruz ki hukuk cereyan etsin. Bakın burada çok değerli bu Ramazan gününde şöyle bir söz var.
Bir topluluğa kin tutsanız dahi, bir topluluğa kin tutsanız dahi mutlaka adil davranmanız lazım. Adalet hepimize lazım. Biz arzu ediyoruz ki vicdan mutlaka ve mutlaka zorbalığı yensin. Demokrasi hepimize lazım. Bugün ülkeyi yöneten AK Parti iktidarı bilmeli ki yarın muhalefet olduğu zaman kendisine nasıl davranılmasını istiyorsa bugünkü muhalefete böyle bir hoşgörüyle davranmak lazım. Aykırı görüşler toplumun renkliliğidir. Aykırı görüşlere saygı duymak demokratik bir erdemdir. Aykırı görüş olmazsa onun adı demokrasi olmaz ki. Erzincanlı yurttaşlarımızın hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün can Erzincanlıların ve Türkiye'mizin selamlarını Sayın İmamoğlu'na, Sayın Erzincanlı iki tane belediye başkanımız var içeride. Bir tanesi Emrah Şahan, Şişli Belediye Başkanımız, onunla uzun bir görüşme yaptım. Beşiktaş Belediye Başkanımız, o da Can Erzincanlı, Rıza Bey'le de çok önemli görüşmeler yaptım. Onlara tabii moral verdim. Tabii sık sık da gelip gideceğim. Arkadaşlarımızın bütün Türkiye'mize selamları, sevgileri var. Bütün Türkiye'mizin bayramını kutluyorlar. Ama Ekrem İmamoğlu Başkanımızın özel bütün yurttaşlarımızdan ricası, cumartesi günü Maltepe'de yapacağımız mitinge bütün İstanbulluların ve bütün Türkiye'nin katılmasını arzu ediyor. Ümit Hocam'la görüşmem beni alabildiğine üzdü. Ümit Hocam'la görüşmem beni alabildiğine sıkıntıya soktu. Ümit Hocam'la 3 hafta önce geldiğim zaman Ümit Hocam daha moralliydi. Ama Ümit Hocam diyor ki 65 gün oldu, benim iddianamem niye hazır değil? Ümit Hocam diyor ki ben niye buradayım diyor. Ben diyor burada olduğumu keşke bilsem diyor. Benim diyor güçlü bir suç şüphesi, böyle bir cezanın diyor hukukta yatarı yok diyor. Ben diyor artık tahammül edemiyorum diyor Ümit Hocam. Bugünden itibaren diyor, bugünden itibaren diyor artık diyor kantinden yemek yemeyeceğim diyor. Oruçlarım, pardon, bakanlığın verdiği yemekleri diyor ben yemeyeceğim diyor. Ben artık kantinden diyor kendi imkanlarımla orucumu tutacağım diyor. Ama bu böyle giderse diyor, bakın özellikle bunu söylememi rica etti. Bu böyle giderse bayramdan sonra diyor ben artık açlık grevine başlayacağım. Tahammül edemiyorum diyor. Artık diyor yasaları vücudumla protesto edeceğim diyor. Yani yasaları beynimle çözemiyorum diyor. Benim diyor burada bulunmamam lazım. Sizin diyor beni bu cezaevine ziyarete gelmemeniz lazım. Ben bunun için bir şey yapmadım diyor. Yani benim diyor özgür olmam lazım diyor. Beni diyor niçin siz ziyarete geliyorsunuz diyor. Ben hangi suçu işledim ki beni ziyarete geliyorsunuz diyor. Ben bir siyasi partinin diyor genel başkanıyım diyor. Görüş ve düşüncelerimizi ben söylemeyeceksem diyor kim söyleyecek diyor ve bayramdan sonra diyor ben açlık grevine başlayacağım.
Moral vermeye çalıştım ama ben diyor bu kadar adaletsizliği artık tahammül edemiyorum. 65 gündür ben buradayım ve benim diyor iddianamem niye hazır değil? Onun için ben tepkimi artık bayramdan sonra açlık grevine başlayacağım diyor. Moral vermeye çalıştım hocaya. Hocamızın tabii haklı olduğu yanlar var. Bir 65 günde iddianamenin hazırlanmaması hocamızı alabildiğine üzmüş vaziyette. Mahir Polat Başkanımız da çok değerli bir akademisyen, çok değerli bir entelektüel. Mahir Polat Başkanımızın Erzincanlı hemşerimiz. Mahir Polat kardeşimize tarihi sormalıyız, kültürü sormalıyız, tabiat ve kültür varlıkları koruma kurullarını sormalıyız ama Silivri hiç sormamamız gerekir. Burada olması bizi alabildiğine üzüyor, rahatsız. Görüşme imkanımız da o nedenle olamadı ve revire çıktığını söylediler. Bekliyorlar, bekliyorlar. Sayın Tosun oradaydı. O biraz sonra herhalde kavuşacaklar. Gazetecilerin tutuklu olmasını konuşmak da istemiyorum. Şu anda Ankara'ya hareket ediyorum. Önemli bir görev için Ankara'ya gidiyoruz. Bugün tam saat 14'te, şu anda parti meclisimiz toplantı halinde, tam saat 14'te grup başkan vekillerimiz, genel başkanımızla birlikte genel merkezimizde bütün milletvekili arkadaşlarımızla birlikte toplantı yapacağız. Ve pazar günü 15 milyon yurttaşımızın tasdik ettiği Cumhurbaşkanı'nın milletvekili olarak da oylamasını yapacağız. Böylesine önemli bir görev için Ankara'ya geçiyorum. Ben Can Erzincanlı hemşehrilerimin dualarını, isteklerini, temennilerini, demokrasi anlayışlarını Ekrem Başkan'a ve Emrah Şahan Başkan'a, Rıza Başkan'a, Ayşe Barın Hanımefendi'ye, Ümit Hocamıza anlattım. Keşke Silivri'ye gelmesek de bunları konuşmasak.